Yarın olası bir erken seçim durumunda kime oy kullanmayı düşünüyorsunuz?
CHP'ye.
Neden efendim?
Hizmetlerini çok beğeniyorum. O yüzden yıllardır da kendilerini destekliyorum CHP'ye.
Peki sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Kemal Kılıçdaroğlu olur mu yoksa Ekrem İmamoğlu ya da Mansur Yavaş'ı gösterirler mi aday olarak, Cumhurbaşkanı adayı olarak?
Aday olarak Mansur Yavaş'ı gösterirler diye bir arada kulislerde konuşulmuştu ama muhtemelen kendisi olmayacağını söylemişti. O yüzden herhalde olmaz diye düşünüyorum. Ama çok isterim. Çok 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 isterim.
Mansur Yavaş'ı görmek isterim.
Ekrem İmamoğlu'nu da çok beğeniyorum. Ama Mansur Yavaş olabilir.
Daha önceden oy verdik efendim, AK Parti'ye oy verdik.
Asla vermedim. <laughs> Vermem de hiçbir zaman vermem.
Neden efendim?
Ya hiç yani hiçbir konuda kendilerine güvenmiyorum. Dolayısıyla vermedim, vermeyeceğim de.
Ekonominin genel gidişatından memnun musunuz diye soruyoruz efendim. Siz memnun musunuz geçimlerden?
Değiliz.
Neden değilsiniz efendim? Ne sorun var?
Her şey pahalı. Enflasyon. Her şey.
Enflasyon, Ağustos enflasyonu %21,70 olarak açıklandı. Sizin hissettiğiniz kaçtır? Vatandaşın hissettiği.
Benim daha fazla hissediyorum ama çok da açıklamak istemiyorum. Yani çok açık konuşmak istemiyorum. Bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. İçimde kalmasını istiyorum her şeyin.
Gidişatı düzeltebilecek bir isim var mı? Siz memnun olmadığınızı söylediniz ya, o yüzden soruyorum.
Var tabii.
Kim var efendim?
Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan.
Düzeltebilir mi bu?
Evet tabii ki ben inanıyorum.
Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Nasıl gidiyor ekonomik durumlar? Anlatmak ister misin?
Ekonomi çok kötü abi. Şimdi bir dayı gelecek, şimdi telefonunu çıkaracak.
<laughs> Derse var mı telefonun?
Telefonum var abi, Allah şükür. Durumum da iyi. Ama ekonomi kötü. Her şey pahalı.
Nasıl tespit ettin bunu? Nasıl geçinemiyor musun? Zor mu oluyor? Ne oluyor ya?
Abi para kazanmak zor şimdi. 100, akşama kadar çalışmak için 100 liraya çalışıyorsun mesela. Akşama kadar çalışıyorsun 100 lira değil mi?
Evet.
Sonra gidiyorsun bir markete giriyor, 100 lira bitiyor zaten.
Ne alabiliyorsun?
Yani paranın değeri yok.
Ne alabiliyorsun?
En fazla ne alabileceksin?
Ne alabiliyorsun mesela?
Hiçbir şey. <laughs>
Enflasyon oranı %20'lerde 15-20 arası açıklanıyor. Sence kaç enflasyon oranı? Vatandaşın hissettiği kaç?
Vallahi hiç orasını bilmiyorum abi.
Ben şöyle sorayım. Bir ürünü aldığın bir zaman bir ay sonra aldığınla arasında yüzde kaç fark var pahalanmış?
%50 diyelim.
%50 pahalanmış.
%50 pahalanır kesin yani. Daha fazla da olur. %50'nin aşağısına inmez diyeyim.
Ürüne göre değişir.
Tabii.
Ama TÜİK raporlarına göre işte bu %15, %20, en fazla %22 o civarlarda açıklanıyor.
Aynen olabilir. Ama bence %100.
Sence neden bu? <laughs>
Abi çok pahalı. Her şey pahalaşıyor ya.
Peki
Bak şimdi dayı geliyor, telefonunu çıkaracak.
<laughs> yok sormazlar, merak etme. Peki sence bu durumu kim düzeltebilir?
Kim? Cumhurbaşkanımız.
Tamam işte kim olmalı yani? Lider kim olmalı?
Lider kim olmalı?
Kimi görmek istiyorsun sen Cumhurbaşkanlığında?
Mansur Yavaş.
Mansur Yavaş. Neden Mansur Yavaş?
Bilmiyorum. Bence daha iyi.
İşte neresi daha iyi?
Bilmiyorum, adamı tanımıyorum. <laughs> Şu an salladım sadece.
Salladı. Yani bizim şimdi röportajlarda genelde gençler Mansur Yavaş diyorlar. Sen de oradan gördün, öyle bir esinlenme mi geldi?
Yani aynen öyle. Onlar Mansur Yavaş'ız, tamam, okeyiz.
Peki tamam o zaman. Teşekkür ederim dostum.
Eyvallah.
Videoyu beğendiysen lütfen abone ol. Sen yoksan bir eksiyiz.
Vallahi abi ekonomik durumlar yani şükür diyelim ya iyi. Ben vallahi çalışıyorum yani çalışan ekonomik durum iyi ama bizim gibi misal ben çalışıyorum 25 yaşındayım abi. Benim gibi birçok işsiz arkadaşımız falan var. Onların kötü ama biz çalıştığımız için bize iyi yani. Şu anda iyi ama Türkiye'nin ekonomi olarak efendim ya çalışana gerçi abi şimdi bu şeyine göre değişiyor.
Çalışana yetiyor mu? Çalışana yetiyor mu?
Hani misal sorumluluğuna göre değişebiliyor. Misal biz iki kişi yaşıyoruz. Annemle ben yaşıyorum. Bana yetiyor şükürler olsun. Çalışan adama abi her şekilde yeter yani. Yok ben durumum iyi değil, ben para bana yetmiyor diyen insanları ben abi çok fazla inanmıyorum o işe ya. Hani çalışıp koşturduktan sonra misal örnek veriyorum. Ha sen çalışıyorsun, bu işi yapıyorsun. Bir 4000 5000 en ölüsü bir 4000 3000 4000 gelirim vardır yani değil mi? İstanbul şartlarında yeter mi? Yetmez daha doğrusu ama işte bir şekilde geçimimizi idare etmeye çalışıyoruz abi yani biz de. Öyle.
Şu anda mesela birçok AK Partili seçmen Cumhurbaşkanı'nın sözünü dinleyerek 3 çocuk sahibi olduğunu düşün. 3 çocuğu var, hanımı var, kendisi var. Çocuklara hanım baktığı için çalışamıyor. Adam tek çalışıyor, asgari ücretle. Bu vatandaş sence nasıl geçinecek?
Yani ben bunu sırf Cumhurbaşkanlığı sözüne bağlamıyorum abi şimdi. Adam şimdi misal örnek veriyorum. Ben size kalkın buradan kendinizi aşağı atın desem insanlar kendini aşağı atacak bir hali yok. Yani üç çocuk yapan insan
Ama kendini öldürmeni istemiyor yani. Neslin devam etmesi için böyle bir öneridesi var.
ya tabii onun güzeldi işte abi onun güzelliği onun daha iyi ileri gitmesi için tabii ülkede bazı sıkıntılar var. Onların düzelmesi gerekiyor. Misal daha rahat yaşamamız.
Soruyorum yani 3 çocuk yapın diyor ama 3 çocuk yapan bir ailenin geçinebileceğini düşünebiliyor mu bu parayla sence?
Ya bu parayla zaten geçinemezsin abi. Orası ayrı mesele. Orası yani sen de haklısın diyorsundur da ama yani bu asgari ücrette zor.
Dinledi, liderinin sözünü dinledi vatandaş. Yaptı ama geçinemiyor. Ne olacak?
Yok geçinemez abi zaten. O 3 çocukla sen gidip asgari ücret zaten belli abi. 2000 2100 çocuk sahiplerine hadi 2500 lira versin. Zaten ev kiraları 1500 lira 1000 1600 lira yetmez yani zor, imkansız. Yani ekstra bir işin olması gerekiyor. Yani ekstra bir iş yapman gerekiyor ki rahat bir şekilde geçinesin yani.
Bir ailenin geçimi için sence minimum rakam ne olmalı?
Vallahi abi bize sorarsan yani biz çalışanlar olarak bana sorarsan bana 10 bin lira bile zor karşılar yani. Yani rahat gezebilmem için, düzgün bir telefon kullanabilmem için ya da gidip gözümün tuttuğunu yiyip giymem için yani bir 7-8 bin lira en ölüsü 7-8 bin lira olması gerekiyor.
Ekonomik durumlardan memnun muyuz?
Vallahi abi hiç memnun değiliz.
Niye abi, ne var, ne sorun var, ne gözlemliyorsun?
Abi abi niye düzelmiyoruz? Görüyorsun abi, anlatmama gerek yok ki. Yani her şey
Anlatmama gerek yok, görüyorsun.
anlatmama gerek yok abi, görüyorsunuz zaten. Herkes görüyor, herkes biliyor. Yok abi vallahi çalışmıyorum. Bu Suriyeliler, Afganlar olduğu sürede çalışamam zaten abi.
<laughs> Neden abi?
Abi ne sigortaları yok, bir şeyleri yok. Zaten günlüğünü tutuyorlar 100 liraya. Ben 200 liraya isteyince tabii beni çalıştırmazlar abi. Yani çalışmıyoruz, etmiyoruz.
Ne mezunusun?
Vallahi abi ortaokul mezunuyum.
Yani biliyorsun ortaokul mezunu bir gence de hiç kimse iş vermez. Bir var tekstil var, şoförlük var. Onlar da zaten Afganları bulmuşlar abi. Hale gitsen, amelelik yapmak istesen yine yok. Oraya gitsen yine yok. Yani hiçbir şekilde iş yok abi sana.
Peki bu gidişat ne olacak abi böyle?
Vallahi abi bu gidişat ne olacak? Yani vallahi abi bu durum zaten varmış bir yerlere artık.
Nereye varacak bu durum?
Yani bu durumu artık düzeltmek lazım. Kimse artık bence halk da bunu artık çok bu yangınlardan, bu olaylardan sonra gördü zaten kimin ne olduğunu. Yani iktidarın değişmesi lazım abi. Başın değişmesi lazım.
Senin gönlünde yatan lider kim? İsim, aklındaki isim.
Benim gönlümde doğdum doğalı tek yatan lider Selahattin Demirtaş abi.
Doğdun doğalı Selahattin Demirtaş.
Evet abi.
Doğdun doğalı nasıl Selahattin Demirtaş?
Yani doğdum, ne zaman Selahattin Demirtaş'ı tanıdım o zamandan beri Selahattin Demirtaş abi.
<laughs> Nereden tanıdın? Peki şu anda mesela içeride kendisi, hapiste. Sence kimi gösterir?
Abi haklı.
Hani kime oy verin der? Sizleri mesela kime yönlendirir?
Abi haklı olanı, abi bunu hiçbir zaman unutmayın.
Tahminin var mı?
Her zaman haklı olanı her zaman susturmak isterler. Ve o da her zaman haklı olduğu için onu susturmak istediler. Şu anda da içeride. Ama Allah biliyor abi gerçeği. Halk biliyor artık gerçeği. Yani o da baştaki de kendisi de biliyor artık gerçeği. Aa arkadaşım da burada abi, o da çalışmıyor. O da etmiyor. Yani evliyim.
Bir de gençler iş beğenmiyor diyorlar mesela. İş beğenmiyor olabilir misin?
Abi iş beğenmemekle alakası yok. Mesela nasıl diyeyim abi, ben şimdi nasıl anlatayım? İşim olsa yaparım. Neden yapmayayım? Çay yapabildiğim işi yaparım. Yapabildiğim işleri zaten vermiyorlar. Yapabildiğimiz işleri de zaten Afganlar, Suriyeliler sağ olsunlar yapıyorlar yani abi.